iki bin on yılının yazında Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu Sırrahu Bursa Uludağ'da iken dünyaca meşhur büyük hadis alimi Muhammed Avvame Hoca Efendi'nin oğlu Muhittin Avvame Hoca Efendi dünya ehli sünnet alimlerinin elçisi olarak Efendi Hazretlerimizi ziyarete geldiler. Efendi Hazretleri, bizler dünya ehli sünnet alimleri olarak yeryüzünün yaşayan ve İslam'a en büyük hizmet eden alimi, Hicri on beş, miladi yirmi birinci asrın müceddidi ve halifesi özel ödülünü size takdim etmeyi ittifak, ittifak ettik diyerek Efendi Hazretlerimizin bu ödülü kabul buyurmasını istirham ettiler. Efendi Hazretlerimizin kabul buyurması üzerine Muhittin Avvame Hoca Efendi ve ekibi bu program için bir heyet te- tertip teşkil ederek Efendi Hazretleri, size zahmet olmasın, sizin uygun göreceğiniz bir zaman ve sizin uygun göreceğiniz bir mekanda ev sahibi siz olun, biz dünya alimleri olarak sizin ayağınıza gelelim ve bu ödülü bir törenle size takdim edelim diyerek program hazırlıklarına başlanıldı. Tarih olarak yirmi dört Ekim iki bin on Pazar günü kararlaştırıldı. Dünyanın kırk iki ülkesinden dört yüze yakın alim, dünya çapında meşhur ehli sünnet vel cemaat mensubu alimi ve Türkiye'mizin uleması İstanbul'a gelerek Mahmud Efendi Hazretleri zamanın imamı, Hicri on beşinci asrın müceddidi ve halifesi, yeryüzünün yaşayan ve İslam'a en büyük hizmet eden alimidir diyerek ittifak edecek ve Efendi Hazretlerimizin de mücedditliği, halifeliği böylelikle icmaen de sabit olacaktı.